Yoga Nidra derslerine hoş geldin Nil ben. Şimdi bacaklarını ileriye doğru uzat. Ve belki biraz dokunuyorsun. Dik durmak bugün zorsa belki gidip sırtını bir yere yaslıyorsun. Biraz ayak parmaklarına bak, ayak parmaklarını kıpırdat. Biraz ellerine, bacaklarına dokun. Bugün nasıl hissediyorlar? Belki yoğun bir gün, hafta, ay, yıl. Her şey bedende bir karşılık buluyor. Şimdi buradan ayak bileklerini birazcık çevirmeye başla. Çıtır çıtır. Belki sesler geliyor, yoğunluk fark ediyorsun. Biraz da diğer tarafa doğru. Sonra bir kal, bir dinlen. Belki derin bir nefes boşaltmak istiyorsun. Şu kadarcık hareket bile orada bir sürü şey yapıyor. O yüzden küçük bile olsa hareketi hayatımıza dahil ediyoruz. 20 dakika o yüzden her gün çok kıymetli. Ayak tabanlarını önde birleştir. Kelebek gibi. Kasıklarına çok yakın tutma. Biraz uzakta olsun. Daha yeni yeni kıpırdanmaya başlıyoruz. Omurgayı uzat. Ve buradan öne doğru katlanacaksın. Eğer öne doğru katlanırken geriye doğru düştüğünü fark ediyorsan mutlaka poponun altına bir yastık, battaniye, pufidik bir şey al. Bloklar daha böyle sert oluyor, rahat etmeyebiliyoruz. O yüzden yumuşak bir desteği poponun altına aldığında pelvisin açısı değişiyor. Şimdi buradan uzun bir omurgayla katlandın. Böyle son sınırına ulaşmaya çalışmıyorsun. Dik bir şekilde gidebildiğin yere kadar gittin. Dizlerin hassassa ya da bir dizlerin bu dönem hassassa onun altına böyle pufidik bir yastık alıp destekleyebilirsin. Dikkatini çekecek herhangi bir his dizde olmasın. Buradan sırtın dikti. Belki yavaş yavaş sırtı başı da yuvarlayıp etkiyi birazcık bele ve sırta kaydırmayı deneyebilirsin. Ellerin kolların dökülsün. Şimdi avuçlarını tavana çevirdiğinde farklı bir his oluyor. Avuçlarını yere çevirdiğinde omzundaki hislere bak. Ne oluyor? Tercihlerle küçücük farkların peşindeyiz. Belki tutmak daha çok hoşuna gidiyor. Böyle ayaklarını kavruyorsun, parmakların iç içe geçiyor. Her bir tercihin etkisi farklı olacak bedeninde. Sırtın başın uzun ve hafif dik bir yerde kalabilirsin. Ya da sırtı başı yuvarlayıp hatta başın altına bir blok alıp ya da yastık da olabilir. Daha böyle bir iki tane. Alnının altına yerleştirebilirsin. Böyle her nefes veriş bir miktar daha pozun içine yerleştiğin bir yer olsun.
Eğer biraz daha uzun kalmaya ihtiyacın varsa bugün bu pozda hoşuna gitti, tatlı bir germe buldun. Kaydı durdur, biraz daha kal. Yoksa benimle birlikte yavaş yavaş bacaktan uzaklaşmaya başla. Omurlar tek tek üst üste gelsin. Bir burada kal. Buraya bir alış. Sonra ellerinden destekle dizleri iki yandan toparla. Omurgayı uzat ve bacaklarını bir rahatlat. Şimdi sol bacak uzun kalsın. Sağ ayak tabanını bacak içerisinde bir yere yerleştiriyorsun. Hala poponun altında o destek olabilir. Çünkü tekrar öne eğileceksin. Tatlı germene yardımcı olacak bir aracımız o. Şimdi sol bacak böyle uzuyor. Dizin, sağ dizin bükülü kalmaktan çok hoşlanmıyorsa biraz açıyorsun ya da dizin altını destekliyorsun. Sol dizin hassas biliyorsun. Belki sol dizi hafif büküyorsun, altına yumuşak bir şey sıkıştırıyorsun. Buradan sol bacağa doğru gövdeyi bir miktar çevirdin. Elinden kolundan da desteği alarak belki gövdenin sağ yanındaki germeyi fark et. Sol bacağa doğru katlan. Sırtın başın dik olabilir. Sırtı başı yuvarlayabilirsin, blok alabilirsin, dirseği büküp avucunu alnına destek yapabilirsin. Hedef bölge bacak arkası, gövdenin yanı, öne katlandığın ölçüde belin sırtın olacak. Belki burada eller kollar yine serbest, avucunun döndüğü yer ya da tutmayı tercih ediyorsun, birazcık daha aktifleşiyor etki. Hem bacak arkasında hem gövdenin yanında arkasında. Fakat omzun böyle sıkışıyor gibi ise tutmak için ayağa kadar gitmene gerek yok. Belki bacağın bir yerinden tutup çekeceksin. Tutmak şart değil. Biliyorsun ya da öğreniyorsun. Şimdi burada yine istediğin kadar süreyi uzatabilirsin. Ya da benimle birlikte gövdeyi iki bacağın arasına doğru yönlendirip etkiyi birazcık bacağın içine kaydırabilirsin. Sol ayağını da birazcık sola doğru açıp etkiyi biraz arttırabilirsin. Yine yakınında yastık, blok, dirseğin altına, kolların altına, başın altına destek olabilir. Biraz da buradasın.
Yavaş yavaş buradan çıkacağız. Daha uzun kalabilirsin her pozda. Yavaş yavaş yukarıya doğru geldin. Bir kaldın, bir buraya alıştın. Hiç acele etmiyorsun. Ne girerken ne çıkarken. Bükülü bacağını uzat, rahatlat. Şimdi diğer tarafı yapacağız. Sağ bacağın uzunken sol ayak tabanın bacak içerisine iki diz ve iki kalça eklemi, kaslar dokular aynı değil. Buraya uygun bir yere yerleşiyorsun. Destek var ya da yok. Sağ bacağa doğru gövdeyi bir miktar çeviriyorsun ve katlanıyorsun. Tutmak, serbest bırakmak, ellerin, avuçların döndüğü taraf. Her küçücük tercihin etkisi farklı, araştırarak. Sadece dışarıdan bir yönlendirmeyle pozda kalmıyorsun da sana uygun olan yeri bulmaya çalışıyorsun. Ve uygun olan o yer bugünkü yer. Yarın değişecek. Burada biraz daha kalabilirsin. Ya da gövdeyi iki bacağın arasına doğru yönlendirip sağ ayağını biraz daha yana açıp iki bacağın arasına katlan. Yine destek alabilirsin benim gibi. Nefesi tutmadın. Pozun içine her nefes verişte yerleştiğin bir yer olabilir mi? Yine bir süre daha kalabilirsin. Kaydı durdurup ya da benimle yavaş yavaş çıkıyorsun. Bükülü bacağını uzattın, rahatlattın. Belki biraz kaldın, dinlendin. Şimdi iki bacağını birbirinden uzaklaştıracaksın. Bacak içlerine kaydırıyoruz etkiyi. Eğer dizin iç kısmında batma oluyorsa o kadar uzaklaştırmıyorsun, belki yaklaştırıyorsun ya da hafif bükülü kullanıyorsun. Yine poponun altında desteğin var. Hafif hafif öne doğru gittin. Yine belki dirseklerin altına bir destek aldın. Ayaklarını gevşet, böyle aktif tutma da fark etmeyebiliyoruz oraları kastığımızı. Sağ ayağın gevşesin, sol ayağın gevşesin. Kasıklar, kalça eklemlerin yumuşasın. Kendi nefes ritminlesin.
Ve şimdi buradan gövdeyi sağ bacağa doğru yönlendir. Yavaş yavaş ellerin kolların da gitti. Belki ellerin kolların böyle çaprazlanıyor. Bacaktan tutup uzatıyorsun omurgayı. Ayak bileğine yakın bir yerde de olabilirsin. Rahatça tutabiliyorsan belki ayağının dış kenarlarından yakalıyorsun. Çapraz olabilir. İki taraftan tutuyor olabilirsin. Buralar çok yoğun. Buralara ulaşmam bugün pek mümkün değil. Zaten şart da değil. Gövdeyi uzak tutup bacaktan bir yerden tutuyor olabilirsin. Gövdenin yanındaki etki de artıyor. Bacak arkasından içine, belki bu tarafta, belki burada bacak arkasına daha çok. Yavaşça gövdeyi ortadan geçirerek diğer bacağa doğru. Tekrar böyle bir omurgayı uzatmak isteyebilirsin, biraz rahatlatıp katlan. Eller kollar çapraz, yandan tuttu ya da serbest bıraktı, katlandı. Kaç nefes. Buradan da yavaş yavaş çıkacağız. Tekrar gövdeyi öne doğru alıyorsun. Önde bir süre kalıp tekrar gövdeyi yerden uzaklaştırıyorsun. Omurlar tek tek üst üste geldi. En son baş yukarıdasın. Bacaklarını belki tutarak teker teker, belki bükerek birbirine doğru yaklaştır. Bir rahatlasın. Bacak içleri, gövden. Buna bir de kalça ekleyeceğiz. Kalça esneteceğiz. Şimdi olduğum yerde sol bacağını içeriye doğru al. Böyle bir yerleştirdin. Sağ bacağını büktün. Sağ ayak tabanını sol ayak bileğinin önünde yere yerleştirdin. Böyle rahat mısın? Bir kontrol et. Sağ elinle sağ dizinin dışından tut. Sol elinle ayak tabanından tut. Bir sağ sol yap. Bu kalçanın hareketin sağ sol. Yerdeki sol ayağını birazcık öne doğru yürüt. Yukarıdaki bacağı sola doğru yerleştiriyorsun. Çok yoğun hissediyor üstteki bacağımın yanı ve kalçası. Belki öne yerleştiriyorsun. Hala çok yoğun, belki biraz yana açıyorsun. Kendine göre yukarıda, yerde ya da biraz daha uzaklaştırdın. Belki dik, belki gövdeyi bacaklara doğru katladığın bir yer. Şimdi üstteki bacak ve kalçada hissederken aynı zamanda alttakinde de hissediyor olabilirsin.
Burada biraz uzun kalabilirsin. Ya da benimle birlikte yavaş yavaş doğrulup çok yavaş yukarıdaki bacağını öne, yana, ileriye rahatlatıyorsun. Sağ bacağını içeriye büküyorsun. Sol önde, ayak bileğinin önünde yere yerleşiyor. Sol elinle sol dizini, sağ elinle ayak tabanını tutup sağ sol. Bu yerdeki ayağını biraz böyle ileriye yürütüp bacakların arasında bir üçgen görürsen belki daha da yoğunlaşacak o etki. Onu bul. Eğer çok yapışıyorsa dizinin izin verdiği ölçüde ayağını öne doğru yürütebilirsin. Bacağı getirdin, yerleştirdin. Şimdi iki kalça eklemi aynı değil. Burası belki daha rahat, belki daha zor. Ona göre yukarıda, önde ya da yanda. Gövden dik, öne doğru ya da tamamen bıraktığın yer. Birkaç nefes. Böyle her nefes veriş, poza yerleştiğin bir yer olabilir mi? Biraz daha kalabilirsin ya da yavaş yavaş çıkmaya başlayabilirsin. Yukarıdaki bacağını öne, yana, ileriye uzattın. Bir rahatlattın. Belki bir dakika kadar burada dinleniyorsun. Ya da benimle birlikte dört ayak. Biraz omurgayı yine hareketlendirmek için kedi inek. Kendi ritminde. Sonra birazcık yağmalayan ayı dediğimiz burnun ucuyla kocaman bir 8 çizdiğin bir hareket. Ayak parmakların takılabilir. Ayakların üstü yerde olabilir. Yönünü değiştir o 8'in diğer taraftan. Sonra sabit bir yerde kal. Tekrar dört ayakta. Sağ ayağını getir, sağ elinin içine yerleştir. Eller öndeki ayağın iki yanında. Sol dizinin altına bir battaniye yastık yerleştirebilirsin ya da matını kıvırıp altına destek yapabilirsin. Herhangi bir batma olmayacak. Kalçayı ileriye doğru düşür. Aç göğüs kafesini. Sol bacağın önünü, sağ bacağının kasını, kalçasını açıyorsun. Bu öndeki bacak gövdeyi sıkıştırıyorsa sağ ayağını yana açıyorsun. Eli içeriye alıyorsun.
Birkaç nefes. Öne doğru düşürdüğünde fazla geliyorsa popoyu biraz geriye çekiyorsun. Buradan. Arkadaki ayak parmağını tak. Eller yerde, avucun arkadaki dizi sıyır. Alçak hamle. Belki parmak ucundasın, belki elin yerde, belki yumruk yapıyorsun. Sağ kalçayı hafif geriye çek, sol kalçayı hafif öne ver. Sol dizi kondur. Ellerinden destek al, arkadaki ayak parmaklarını tak, popoyu geriye doğru çek. Öndeki ayağını kurtar. Çocuk da bir dinlen. Tekrar dört ayağa doğru gel. Ayak parmaklarını tak. Bu sefer diğer ayak. Şimdi buradan sol bacağını geriye çektin, ileriye yerleştirdin. Getirdin. Sağ dizin altına belki destek aldın. Belki dizi biraz geriye yürüttün. Kalçayı ileriye doğru düşürdün, açtın göğüs kafesini. Parmak ucu, yumruk, blok desteği, sıkışıyorum, yana açıyorum, kolu içeriye alıyorum. Bacak önünü, öndeki bacağında kasığını, kalçasını. Ellerinden destek aldın. Arkadaki dizini yerden sıyırdın. İyice gerdiriyorsun bacağı. Tekrar diz yere kondu. Popoyu toparladın. Öndeki ayağı kurtardın. Çocuğa doğru gittin, dinlen. Dört ayak. Taktın ayak parmaklarını. Buradan aşağı bakan köpeğe doğru bir yerleşiyorsun. Ayakların arası kalça mesafesi, omurgayı uzat. Ellerin arasına doğru bak. Küçük adımlar, iki büyük adım ya da birkaç adım ellerin arasına geldin. Yarı yol açıldın, uzattın omurgayı, katlandın. Uzun bir omurgayla yukarıya doğru geliyorsun. Eller, kollar yukarıya doğru uzadı, açtın göğüs kafesini. Belki bir miktarda arkaya ilmek attın. Tekrar kollar iki yandan ya da önden döküldü. Bacakların üzerine doğru katlandın. Yarı yol açıldın, uzattın. Katlandın. İki el yerde, iki kocaman adım aşağı bakan köpek. 2-3 nefes burada kaldın.
Yavaşça planke doğru yerleştin. Omuzlar el bileklerin üzerinde. Ellerle yeri itiyorsun. Masa gibisin. Popo çok yukarıda değil, aşağıda değil. Buradan ister önce dizleri konduruyorsun, ister dirsekleri bükerek her şey aynı anda yere gelecek şekilde yere kondun. Kolları bir serbest bıraktın. Bir iki nefes dinlendin. Baş bir tarafa döndüğü için biraz da diğer tarafa çevireceksin. Hep dengelemek istiyoruz. Buradan yavaşça şimdi dirseklerin üzerine geldin. Kalçanın ağırlığını düşürüyorsun. Dirseklerle yeri itip gövdeyi yerden uzaklaştırıyorsun. Belki elleri yere yerleştirip bir miktar daha yerden uzaklaşıyorsun. Sphinx pozundan arkaya eğilmeyi arttırdın. Frog ya da kobra, Bhujangasana. Tekrar yavaşça yere doğru geldin. Birkaç nefes dinlendin. Buradan sırt üstü yuvarladın kendini. Belki birkaç nefeste burada dinleniyorsun. Dizleri çek. Sonra böyle bir sağ sol yap. Belini rahatlat. Hatta bir bükülme katalım kısa kısa. Dizleri sağa düşür. Kalçayla hizalı ya da biraz daha yukarıda. Kolları iki yana doğru aç. Göğüs kafesinin bakışlar yana dönsün, sola doğru. Burada 2-3 dakika kalabilirsin. Ya da kısa yapıyorsun bugün benimle birlikte. Ortadan geç. Bir iki nefes kalıp dizleri diğer tarafa. Kolları iki yana, göğüs kafesinin bakışlar aksi yöne. Yine burada 2-3 dakika ya da buradan sırt üstü dinlenmek üzere kendini Şavasana'ya bırakıyorsun. Teşekkür ederim. Namaste.